Ne oldu lan Resul, tek mi kaldın?
Benim ellerimi bırakanlar hep ayağımın dibine düştüler.
Belli oluyor yer cücesi sana.
Bunun kokunu almaya başlıyorum.
Beni mi öldüreceksin lan, sen daha benim kim olduğumu tanımamışsın ha.
Kimin köpeğisiniz bilmiyorum ama havlamanız ürkütmüyor.
Gel lan buraya. Siz mi koruyacaksınız lan onu?
Ben onlar korumayacak ama sen de saklanacak delik bulamayacaksın.
Saklanmıyorum ha, karşındayım, göster lan icraatını.
Yatanın kıyarız canına biz. Bize benzeriz yatarız da mapusa.
Tüm mapus damlarına öğüt veren çok oldu. Düştüm.
Şimdi git konuş onlara, Adanalı Resul emaneti alan bu sosyal medyayı geri alacakmış de onlara. De onlara, tamam mı kardeş?